Selam borsacı arkadaşlar, nasılsınız? Ben iyiyim. <clears throat> Petkim söylediğim on sıfır beş geçti. on otuza kadar çıktı. on otuzdan hızlı bir silkeleme ile on sıfır beşe dokundu, geri kalktı. on on dört kapattı. on bir altmış altı. Bu yeni gelecek hareketin hedefi on bir altmış altı. on bir altmış altı görürüz. Yarından itibaren mavi giyim. Şov yapacak, ben söyleyeyim. Mavi. Hiç beklemediğiniz bir kağıt tabi, ben de biliyorum da. Zaten yazan da yok, çizen de yok mavi giyime. Mavi giyime baktım şimdi, çok güzel bir destekte. Başlıyoruz. Ondan sonra Türk Traktör bir kısım yükselmişti, biraz askıda. Askıda kağıt diyebiliriz. Askıda ekmek diyorlar ya. Askıda kağıt. iki yüz otuz beş iki yüz otuz altı lira civarında. O da iki yüz doksan beşe gidecek. Devam eder. Devam. Onun formasyonu devam. Başlangıç formasyonu değil. Mavininki başlangıç formasyonu. Petkim on sıfır beşten on bir altmış altıya gidecek dedik. Endeks. O zaten yükselecek. Onu sormanıza bile gerek yok. Endeks'e dört bin hedef vermişim. Yükselmezse nasıl gidecek? Yüzde bir, bir, iki, iki gidecek işte. üç ayda gider. Gitmez değil mi? Gider gider. Bak günde yüzde bir kazansan, ben onu hesaplamıştım. Bir senede çarpı on iki yapıyorsun. Yani herhangi bir hisse günde sadece yüzde bir yükselse bir sene boyunca çarpı on iki para bırakıyor. Öyle. Petkim'den de oldukça eminim. Yarın zıplar mı bilmiyorum ama bakayım. Güzel kapatmış vallahi. Güzel kapatmış. on bir altmış altıya kadar çıkması lazım. O şekilde. Mavi bahsettik. Türk Traktörü bahsettik. Öyle. Diğer hisselerimi de biliyorsunuz zaten. Ara sıra ekran görüntüsü atıyorum. BIST yüze çok vurmadı son yükselişler de, bundan sonra BIST yüz ağırlıklı olacak. BIST yüz ağırlıklı yükseleceğiz. Sadece BIST otuzda sınırlı kalmayacak. BIST yüz ağırlıklı yükseleceğiz. O şekilde, hadi hayırlı akşamlar.